Biz efsanevi sandığı açacağız. Level dört. Nasıl verdi bunu? Artı yüz dokuz elmas. Bize bir sürü şey verdi. Güzel. Bize bir sürü elmas verdi. Elmas verdi bize. Bir sürü. Ve biz bunlarla kaç kutu açarız biliyor musunuz? Bir sürü. Bir sürü. Mesela düşünün ki şöyle bir şey yapıyorum. yüz yirmi iki bir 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 sürü. Buraya da dokuz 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 ve yeter artık. Neyse neyse. Ben şey yapmak istemiyorum ama size bir hile buldum. Buraya basıyorsunuz ama oyuna girmiyorsunuz. Bu genelde çok nadir olan bir şey ama hepinize güle güle. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.